Evet, bugün Şampiyonlar Ligi final hazırlıklarımız için Olimpiyat Stadımızdayız. Biliyorsunuz stadımızı Futbol Federasyonumuz zeminiyle, tribünleriyle, teknik altyapısıyla, ışıklandırmasıyla, localarıyla her açıdan yeniledi. Ve bu anlamda da dünyanın en önemli finallerinden bir tanesine ev sahibi olma noktasında da hazır duruma geldik. Ve inanıyorum ki 29 Mayıs'ta keyifli, rekabet dolu, dostluk dolu bir maç burada gerçekleşecek. Ve kupamız da burada, İstanbul'umuzda, dünyanın en güzel şehri İstanbul'da. İnşallah spor severleri bir araya getirme noktasında, futbolu seyircisiyle buluşturma noktasında da inşallah güzel bir gün olmasını ümit ediyoruz. Tabii ki Türkiye her açıdan 19 yılda bir devrimi gerçekleştirdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde sanayisiyle, ekonomisiyle, eğitimiyle, sağlığıyla olduğu gibi sporda da, spor altyapısında da ciddi bir devrimi gerçekleştirdik. Statlarıyla, salonlarıyla, havuzlarıyla, kortlarıyla her branşa hitap edecek mükemmel bir tesis altyapımız var. Bunlardan bir tanesi de statlarımız. UEFA verilerine göre son 10 yılda en yeni statlara sahip olan ülkeyiz. Ve bu noktada da sadece en yeni olması değil, en moderni, en kalitelisi de ülkemizde. Ve her geçen günde bu envanteri geliştiriyoruz, güçlendiriyoruz. Bir tanesi de tabii ki bu stadımız, yenilenen stat, Futbol Federasyonumuzun katkılarıyla, gayretleriyle. Ve bu stadımıza inanıyorum ki 29 Mayıs'ta en güzel şekilde ülkemizin en samimi, en sıcak ev sahipliğiyle bu finali de ev sahibi olarak gerçekleştirecek. Tabii spor turizmi dedik. Ülkemizin sahip olduğu zenginlikler, tesisleriyle, insanıyla ve tabiatıyla hakikaten ne kadar şükretsek az ve spor turizmi açısından da gerek İstanbul'umuz, gerek ülkemizin dört bir yanı, gerek takım sporlarında, gerek diğer branşlarda, kış sporlarıyla, su sporlarıyla her alanda ciddi bir altyapı var ve biz de bunu spor turizmi çalışmalarımızda gerek bakanlık olarak gerek diğer bakanlıklarımızla birlikte daha yukarılara taşıma gayretindeyiz. Çalışmalarımızı ciddiyetle ve ciddi bir işbirliğiyle sürdürüyoruz. Ve bu noktada da tabii geçtiğimiz hafta biliyorsunuz 56. Cumhurbaşkanlığı bisiklet turunu en güzel şekilde gerçekleştirdik. Önümüzdeki süreçte İslam oyunlarını Konya'da gerçekleştireceğiz. Ve yine İznik'te Dünya Göçebe Oyunları var. Yarın yine İstanbul'da En yeni tesislerimizden biri olan İstinye tenis tesislerimizde inşallah tenis şampiyonasının finalini gerçekleştireceğiz. Hem ev sahibi olarak hem sporcusuyla, takımlarıyla hakikaten dünyaya en güçlü şekilde rekabet gücü yüksek bir spor ülkesi olarak inşallah yarınlara yürüyüşümüz devam edecek. Biliyorsunuz pek çok branşta sporcularımızın o güzel haberlerini halkımızla birlikte o sevinci yaşıyoruz. Ve inanıyorum ki olimpiyatlarda da tarihin en güçlü, en başarılı olimpiyatını da yine gerçekleştireceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.